Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Yemin videosuyla yeniden sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Üçüncü sezon Yemin dizisi sizlerle beraber arkadaşlar. Bildiğimiz gibi birkaç bölüm yayınlandı. Şimdi geçelim üçüncü bölüm fragmanına. üçüncü bölümde bizleri neler bekliyor? Öncelikle Yemin dizisini seviyor ve beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Emir Reyhan'ı kaybettikten sonra öfkesine hakim olamıyor ve hırsını herkesten çıkarmaya çalışıyor. Diğer yandan Narin de annesini affedemiyor ve onun yaptıklarından sonra onu affedemeyeceğini Kemal'a söylüyor arkadaşlar. Mehmet Bey ise artık torununa bir isim koymasının vakti geldiğini herkese söylüyor. Bakalım Emir'in buna cevabı ne olacak arkadaşlar? Çocuğun ismini kim koyacak? Fragmanın sonunda da gördüğümüz gibi arkadaşlar, Cavidan Feride'ye onun torununun annesi olmasını istiyor. Bakalım Feride'nin Cavidan'a cevabı ne olacak? Fikrimizce arkadaşlar, Feride bebek için konağa gelecektir. Bakalım Emir'in tepkisi ne olacak? Feride konağa geldikten sonra Emir de yumuşalacak mı? Bakalım yeni bölümlerde yine Emir'in öfkeli hallerini izleyecek miyiz? Yoksa gittikçe Emir öfkesini durduracak? Tüm bu soruların cevabını yeni bölümde öğreneceğiz.